Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün organik bileşiklerde formül bulmayı işleyeceğiz. Önce basit formülden bahsedelim. Basit formüle kaba ve ampirik formül de denilebilir. Bir bileşikteki atomların cinslerini, sayıca birleşme oranlarını gösteren formüldür. Basit formülde atom ağırlıkları verilmiş olsa bile kütlece birleşme oranı bulunabilir ancak molekül ağırlığı bulunamaz. Şimdi organik bileşiklerde molekül formülüne gelelim. Bir bileşikteki atomların cinslerini ve sayılarını veren formüldür molekül formülü. Molekül formülündeki atom ağırlıkları verilmiş ise molekül ağırlığını bulabiliriz. Basit formülü hangi sayıyla genişleteceğimizi bulduğumuzda molekül formülünü elde edebiliriz. Örneğin C H iki basit formülü on dört topladığımız zaman eğer bizim bileşiğimizin molekül ağırlığı C beş H on olduğunda kaç olacaktır? Bakın kaçla genişletmemiz lazım bunu? beş ile. beş ile genişlettiğimizde direkt dağılım yapabiliriz. beş tane karbon var. iki çarpı beş on tane hidrojen var. Toplarsan C beş H on yapar. Ve atom ağırlığı da ne yapar arkadaşlar? on dört çarpı beş, dört kere beş yirmi, elde var iki, beş kere bir beş yetmiş. Molekül ağırlığının yetmiş gram bölü mol olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tablo yaptık. Basit formülü C H iki olan bir bileşik. Şimdi biz burada sayıca birleşme oranını bulabiliriz. Öncelikle kütlece birleşme oranına bakalım. Kütlece birleşme oranında bakın bir tane karbon var. İki tane de hidrojen var. Yani kütlece birleşme oranı bir çarpı on iki bölü iki çarpı bir. Yani kütlece birleşme oranı altıdır. Peki C dört H sekizinki kaçtır? C dört H sekizdeki karbon kütlesinin hidrojen kütlesine oranına bakalım. Şimdi bakıyorum. Karbon dört tane var. dört çarpı on iki. Hidrojen sekiz tane var. sekiz çarpı bir. Buradan da yine işlem yaptığımızda kütlece birleşme oranının altı olduğunu görürüz.
Gelelim C üç H altıya. C üç H altıdaki karbon ve hidrojen miktarına bakalım. Evet, bakıyoruz. üç karbon var. üç çarpı on iki. altı tane hidrojen var. altı çarpı bir. Buradan iki yazdığımızda atom ağırlığı oranını altı bölü bir buluruz. Gördüğünüz gibi basit formülleri aynı olan bileşiklerin kütlece birleşme oranları aynı. Peki sayıca birleşme oranlarına bakalım. Sayıca birleşme oranı karbon bir, hidrojen iki. Sayıca birleşme oranı karbon dört, hidrojen sekiz. Bakın sadeleştirirsek yine bir bölü iki çıktı. Peki diğerinde sayıca birleşme oranı üç bölü altı. Sadeleştirdiğimizde yine bir bölü iki çıktı. Demek ki basit formülü aynı olan bileşiklerin sayıca birleşme oranları aynı. Peki molce birleşme oranına bakalım. Karbonun molünün, karbonun molünün hidrojenin molüne oranı ne yapıyor? bir bölü iki. Peki burada karbonun molünün hidrojenin molüne oranı nedir? dört bölü sekiz. Yani bu da bir bölü iki. Peki diğerinde karbonun molünün hidrojenin molüne oranı kaç oluyor? O da üç bölü altı. Yani o da bir bölü iki. Peki bir molündeki atom sayısına gelelim. bir molündeki atom sayısı eğer C dört H sekiz ise bakın topluyoruz. Atom sayısının on iki olduğunu görüyoruz. Eğer C üç H altı ise atom sayısının üç, altı daha dokuz olduğunu görüyoruz. Ama basit formülünde kaçla genişletildiğini bilmediğimiz için buradaki atom sayısını bilemiyoruz. Gelelim molekül ağırlığına. Molekül ağırlığı bir molündeki ağırlık. Şimdi burada on iki karbonda ondan dört tane var. Artı. Hidrojen birde ondan sekiz tane var. Buradan işlem yaptığımızda C dört H sekizin molekül ağırlığını elli altı buluruz. Gelelim C üç H altıya. Burada karbon altı. Kaç tane var ondan? üç. Artı hidrojen bir. Kaç tane ondan var? altı. Buradan işlem yaptığımızda bunun da kırk iki olduğunu görürüz. Peki basit formülü C H iki olan bileşiğin molekül ağırlığını tabii ki bilemeyiz. Çünkü o sadeleşmiş halidir. Şimdi atom ağırlıklarından E, formül bulalım. Atom ağırlıkları ayrı ayrı verilmiştir. Bunların her birinin molü bulunur. En küçük mole bölünür ve en küçük tam sayı hale getirilir. Örneğin bir organik bileşiğin on dört nokta sekiz gramında bir nokta iki gram hidrojen ve altı nokta dört gram oksijen vardır. Bu bileşiğin basit formülü nedir? Şimdi bunların öncelikle mollerini bir bulalım. Şimdi öncelikle kimin? Hidrojenin molünü bulalım. Hidrojenin molü, hidrojenin ağırlığının yani bir nokta ikinin bire bölümü. Buradan mol sayısını bir nokta iki buluruz. Peki oksijenin molü ne yapar? Oksijenin molü de altı nokta dördün altı nokta dördün on altıya bölümü. Bu da ne yapar? Burası sıfır nokta dört yaptı. Demek ki bu bileşikte bir nokta iki mol hidrojen var, sıfır nokta dört mol de oksijen var. Peki bileşikteki karbon kütlesi ne kadardır? Bakın birlikte bir nokta iki, altı nokta dört, yedi nokta altı yapıyor. Şimdi on dört nokta sekiz gram bileşiğin yedi nokta altı gramı eğer hidrojen ve oksijense karbonun kütlesi ne kadar yapar? yedi nokta iki gram yapar. Böylece karbonun molünü de ne yapabilirim? Bulabilirim. yedi nokta ikiyi kaça bölüyorum? on ikiye bölüyorum. Buradan mol sayısı sıfır nokta altı çıktı. Şimdi hemen bakın mollerini yapalım. Karbon sıfır nokta altı. Ee, hidrojen bir nokta iki. Oksijen sıfır nokta dört. Bunları neyle genişletebiliriz ya da sadeleştirebiliriz? Bakın bunları ne yapabilirim? beş ile çarpabilirim. beş ile çarptığım zaman C üç H altı O iki olduğunu görürüz. C üç H altı O iki. Ne yaptık? Bunları en küçük tam sayılar haline getirmeye çalıştık. Şimdi bu bizim bulduğumuz basit formülü. Peki molekül formülü nasıl bulacağız? Şimdi molekül ağırlığı iki yüz yirmi iki ise demiş. Bunun molekül formülü nedir? Şimdi biz C üç H altı O ikinin genişletildiğini biliyoruz. Belli bir sayıyla genişletilmiş. Genişletildikten sonra bunun iki yüz yirmi ikiye ulaşacağını biliyoruz. Peki C üç H altı O ikinin molekül ağırlığı kaç?
Şimdi bunun molekül ağırlığına baktığımızda bunun yetmiş dört olduğunu görüyoruz. Yani n tane yetmiş dört iki yüz yirmi ikiye eşit. Buradan n'i ne buluruz? üç buluruz. Demek ki bu formül üç ile genişletilecek. C üç H altıyı, C üç H altı O ikiyi her tarafı üç ile genişlettiğimizde o zaman gerçek formülü C dokuz H on sekiz O altı olarak bulunur. Bakın gerçek formülde ne yaptık? Bu şekilde bulmuş olduk. Bir soru daha. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir organik bileşiğin on iki gramı analiz edildiğinde dört nokta sekiz gram karbon, altı nokta dört gram oksijen içeriyormuş. Bunun basit formülü nedir diye soruyor. Şimdi önce karbonun molünü bir bulalım. Karbonun molü verilen ağırlığı karbon dört nokta sekiz gram, molekül ağırlığı da on iki. Buradan işlem yaptığımızda karbonun molünü sıfır nokta dört mol bulurum. Peki oksijenin molünü ne bulurum? altı nokta dört grammış. altı nokta dördü on altıya böldüğümde bu da ne yapar? Yine sıfır nokta dört mol olur. Peki buradaki hidrojen ne kadar? Şimdi altı nokta dört gram oksijen, dört nokta sekiz gram karbon, bunlar bir arada on bir nokta iki gramlar. E başlangıçta on iki gramdı. on iki gramdı. Bunun on bir nokta iki gramı karbon ve oksijense o zaman hidrojen kaç gram yapar? Hidrojen sıfır nokta sekiz gram hidrojen vardır. Hemen buradan hidrojenin de mol sayısını bulalım. sıfır nokta sekizi bire böldüğümde buradan mol sayısını sıfır nokta sekiz olarak buldum. Şimdi mollerini tek tek yazıyoruz. Evet. Karbon sıfır nokta dört. Hidrojen sıfır nokta sekiz. Oksijen sıfır nokta dört. Buradan ne yapacağız? En küçük tam sayı haline getireceğiz. Bunu ne yaparız? Evet. bir, iki, bir değil mi? C H iki O. bir, iki, bir. Her tarafı sıfır dörde böldüğümüzde bunun basit formülünün ne olduğunu bulurum. C H iki O. İşte bu bunun basit formülü. Basit formülü C H iki. Molekül ağırlığı da yüz seksenmiş. O zaman burada bakıyorum. Basit formülü C H iki O'ydu. Bu bir sayıyla çarpılmış ve molekül ağırlığı yüz seksen olan Bir bileşik elde edilmiş. Peki C H iki O'nun M A'sı kaçtır? Bunu hesapladığımızda buranın otuz olduğunu görüyoruz. Yani N tane otuz, yüz seksen ise buradan N'i altı buluruz. N altı ise o zaman C H iki O'yu biz her tarafını altı ile genişlettiğimizde C altı H on iki O altı buluruz. İşte bu da molekül formülü. Demek ki basit formülü kaçla çarparak molekül ağırlığına eşitlersek buradan ne yapabiliriz? Basit formülden molekül formülüne geçebiliriz. Evet, denklem yardımıyla molekül formülü bulma. Verilen bilgiler yardımıyla tepkime yazılır ve denkleştirilir. Tepkime katsayılarından yararlanarak bileşiğin molekül formülü bulunur. Soruları çözerken mol üzerinden ise bir mol olsaydı ne olurdu? Gaz ise bir litre olsaydı ne olurdu? Sorularına verdiğimiz cevaplar bileşiğin katsayıları hakkında bize bilgi verir. Buradan hareketle formülü bilinmeyen bileşiğin neyini bulabiliriz? Formülünü bulabiliriz. Şimdi nasıl oluyor? Bakın, gaz halindeki bir hidrokarbonun dört litresi tam yandığında aynı koşullarda sekiz litre karbondioksit ve on iki litre su buharı oluşturuyor. Hemen bunu yapalım. Bakın, e, neyi yakıyoruz? Bir hidrokarbonu yakıyoruz. C X H Y olsun. C X H Y yakıyoruz. Organik bir bileşik yandığı zaman karbondioksit ve su oluşur. Şimdi karbondioksitin sekiz litre olduğunu bize vermiş. Karbondioksit sekiz litreymiş. Su ne kadarmış? Su da on iki litreymiş. Peki oksijen ne kadarmış? Oksijen de şimdi yanan bileşikte dört litreymiş. Yanan bileşik dört litreymiş. Şimdi oksijeni bilmiyoruz. Peki biz ne yapıyorduk? bir litre olsa diye düşünüyorduk. Şimdi eğer bu bir litre olsaydı, bir litre olsaydı dörtte biri, bunu dörde bölersin, bunun da iki litre olduğunu söyleyebilirsin. Bunu o zaman dörde bölersin, bunun da üç litre olduğunu söyleyebilirsin. Demek ki burası bir litre olsaydı karbondioksit iki, su buharı üç litre olacaktı. O zaman bu katsayıları gelin yerleştirelim. Burası bir, burası iki, burası da üç.
Evet, daha sonra tek tek kontrol ediyoruz. İşte karbon iki, demek ki X ikiymiş. X iki. Peki Y kaç? Hidrojene bakıyorum. üç kere iki altı. Demek ki Y de altıymış. O zaman bizim e, burada formülümüz C iki H altı. İşte bu bunun molekül formülü. Zaten sadeleştirebilir. Sadeleşirse ne olacaktır? C H üç olacaktır. Evet, bir soru daha. Karbon ve hidrojenden oluşan C N H iki N artı iki, yani bu bir alkan, sıfır virgül iki molü tam yakıldığında yedi nokta iki gram su oluşmaktadır. Buna göre yakılan bileşiğin formülü nedir? Şimdi burada karbon ve hidrojenden oluşan bileşik yakılıyormuş. Hemen yakalım. C N H iki N artı iki. Şimdi bu yandığında ne oluşacaktır? Karbondioksit ve su oluşacaktır. Sonra denkleştiriyoruz. Denkleştirdiğimizde şuna iki yazıyorum. Şuna n artı bir yazıyorum. Şurası da üç n artı bir bölü iki oluyor. Bakın n cinsinden ne yaptık? Denkleştirdik. Şimdi demiş ki sıfır virgül iki molü tam yakıldığında, sıfır virgül iki molü tam yakıldığında elde edilen su ne kadarmış? yedi nokta iki grammış. Peki yedi nokta iki gram su kaç moldür? Hemen hesaplayalım. yedi nokta ikiyi on sekize böldüğümüzde sıfır nokta dört mol olduğunu buluruz. Demek ki bu su sıfır nokta dört mol. Peki bir mol olsaydı ne olacaktı? bir mol olsaydı ne olacaktı? sıfır virgül iki, sıfır virgül dört olsaydı bir molde ne olacaktı? iki olacaktı. Demek ki burada n artı bir kaçtır? ikidir. Bakın n artı bir ikiye eşit. N artı bir ikiye eşitse buradan n de birdir. Şimdi n'i bir bulduktan sonra artık formülü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Çünkü formülümüz C N, C N H iki N artı iki idi. N yerine bir yazarsak C H ne olur? dört olur. Yani metanmış arkadaşlar. Bakın işte denklem bulma bu şekilde.